Yunus Hocam bir hadis-i şerifi okudu. Dedi ki, hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve onu öğretendir. Evet, Kur'an kurslarımızın kapılarında bu yazar. Ve hocamın ifade ettiği gibi gerçekten de bu hadis hafızlık kurumuna endekslenerek kullanılır. Rivayet üzerinden hakikate ulaşmaya çalışalım. O rivayet üzerinden doğruyu yakalamaya çalışalım. Ben size birkaç soru sorayım, siz bana cevap verin. Ve böylece aynı doğruda birlikte buluşalım ki o doğru sizin de doğrunuz olsun. Sadece birinin anlatmasıyla doğru doğru olarak kalmaz. Sizin de benimseyeceğiniz bir mahiyet arz ederse o doğru sizin de olur ve ondan sonra hayatınızda hiç eskimez, yırtılmaz, işe yaramaz hale getirilmez. Şimdi bu hadisi şerifi Peygamberimizin söylediğine inanıyoruz. Eyvallah. Peki Peygamberimiz bunu ne zaman söylemiş olabilir? İki ihtimal var. Ya Mekke'de ya Medine'de. Zaman olarak, mekan olarak 610 yılı ile 632 yılı arasında o 22 yıllık dönemde ya Mekke'de ya da Medine'de söyledi. Bunda bir ihtilaf yok, değil mi? Bu kesin. Peki şimdi bir soru sorayım. Peygamberimiz bu sözü söylediğinde onun muhatapları kimlerdi? Kime seslenmişti? Kimdi? Araplar değil mi? Araplar, Mekkeli Araplar veya Medineli Araplar. Bu da kesin. Peki onu söylediği Araplar Arapça biliyor muydu, bilmiyor muydu? Biliyordu. Ve kuvvetle muhtemeldir ki Arap tarihinin en kuvvetli edipleri, edebiyat yiğitleri o dönemin Araplarıydı. Onun için zaten Kur'an Arapça gelmiştir. Edebiyatta zirve yapanlara gereksiz övünç malzemeleri üzerinden birbirlerine tahakküm göstermemeleri için Peygamberimiz öyle bir algıyı bastırmak üzere bir başka mucizeyle edebiyat şaheseri Kur'an'la görevlendirilmiş, taçlandırılmış. Peki bu adamlar Arapça biliyorlardı, Arapça okuyorlardı, Arapça yazıyorlardı ve Arapçayı çok iyi kullandıkları için de Mekke'de Kabe'nin duvarına muallaka-i seb'a dediğimiz 7 tane şiirimsi veya nesir ifadesi asarlar ve onlar üzerinden yarışmalar, panayırlar düzenlerlerdi. Tarihin en edip adamlarından söz ediyoruz. Demek ki Peygamberimiz o hadisi söylediğinde karşıdaki insanlar Arap idiler ve Arapçayı da çok iyi biliyorlardı. Peki ne demek istedi Peygamberimiz acaba?
Sizin en hayırlınız Arap alfabesini sökenlerdir. Bunu mu dedi? Öyleyse o zaman bütün Araplar zaten en hayırlıydı. Aralarında yarışma yapmaya gerek yok. Mukayeseye de gerek yok. Hepsi Arapça biliyorlardı. Hayır. Hazreti Peygamber asla onu demek istemedi. Eğer onu demek isteseydi o hadisin bugünkü versiyonu şöyle olurdu. Sizin en hayırlınız Kur'an kursu hocalarıdır. Niye? Kur'an-ı Kerim onlar öğretiyor. Tamam. Bu mu? Bunu mu demek istedi? Elbette değil. Asla bunu söylemek istemedi. Onlar çok haysiyetli bir iş yapıyorlar. Onu küçümsemek anlamında söylemiyorum. Tabii ki çok doğru bir şey yapıyorlar da hadisi doğru anlayalım. Doğru anlayalım, doğru bir yerden başlayalım. En hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Dedik, bütün meseleyi Kur'an'ın elif basını öğrenmeye, harekelerini götürmeye indirgedik. Onun hayata taşınması gibi asıl amacı üzerini örterek gizledik. Şimdi onun için hafızasında Kur'an metni olmasına rağmen Kur'ansız yaşayan hafızlar vardır. Koltuğunun altında Kur'an'ı taşımasına rağmen Kur'an'dan uzak yaşayan Kur'an adamları vardır. Hatta maişetini Kur'an üzerinden temin etmesine rağmen Kur'an'dan hicret etmiş adamlar vardır. Niye? Anlamıyla tanışmadığı için, manasıyla buluşmadığı için, ne dediğini anlamadığı için, ne dediğini anlamamasının sonucunda ne yapması gerektiğini bilemediği için. Ve işte bunlar için Kur'an, Furkan suresinin 30. ayetinde Peygamberimizin mahşerdeki bir şikayetine gönderme yapar. Der ki Rabbimiz, Peygamberimizin mahşerdeki bir şikayet cümlesi olarak Estağfirullah ve kâle Rasûlü ya Rabbi inne kavmi ittehazû hâzel Kur'âne mehcûrâ. Peygamber demiş olacak ki ya Rabbi, bu benim kavmim bu Kur'an'ı yalnız bıraktılar. Yalnızlaştırılmışlığa terk ettiler. Evinde Kur'an var. Evinde Kur'an var, elinde Kur'an yok. Evindeki Kur'an'ı eline almadığın sürece Kur'an'ın orada durması sonucu değiştirmez. Satırlarda Kur'an var, sadırlarda Kur'an yok. Satırlara yazılmış ama gönüllere yazılmamış. Satırlardan sadırlara, evlerden ellere, algıdan hayata aktarılmadığı sürece Kur'an mehcur bırakılmış demektir.
Bu konferans dilerim vahyin evlerden ellere, satırlardan sadırlara, algıdan hayata taşınmasının bir vesilesini oluştursun. Siz Kur'an'a taşınmadığınız sürece, Kur'an'ı hayatınıza taşımadığınız sürece Kur'an sizi cennete taşımaz. Bunu unutmayın. Niyazım bu akşam böyle bir yolculuğa ne kadar, ne kadar sürerse sürsün ucu cennete açılan bir yolculuğa bizi çıkartsın inşallah diye dua ve niyazda bulunuyorum.